Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar altı yüz kupa oldum. Video dışında birkaç el oynadım. altı yüz kupa oldum arkadaşlar. bin kupaya yaklaştık. Şunu alalım. Arkadaşlar Brawl Hockey oynayacağım El Primo'yla. Karşı takım birazcık zorlu. Ama yeneriz diye düşünüyorum. Evet, gol attım. Arkadaşlar videoya kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hedefim elli abone. elli abonede canlı yayın açacağım. Kulübüm de var. Kulübüme de gel isterseniz gelebilirsiniz. Videoya videolara çıkabilirsiniz. Arkadaşlar farklı oyun videoları gelmesini istiyorsanız videoya like atın. Farklı oyun videoları da gelecek. Otobüs Simulator gibi farklı oyunlar gelecek arkadaşlar.
Hadi ya. Yanlış yere atladım. Bir pas verse atacağım direkt. Şimdi atamam ama. Hayır, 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 hayır. Direkt şuraya atladım. Gol. Gol attı, tamam. Çok güzel bir gol attı. Tekrar oyna. Son maç arkadaşlar. Son maçta gizemli bir... Hadi bu maçı kazanmamız lazım. Bu maçı kazanmamız lazım. Son maç hadi. Direkten döndü.
Çok az canım vardı. Birkaç kişi öldürdüm. Bir dört kişi öldürdüm. Larry ve Lawrie'nin ultisi var zaten. Bir kişi daha var. Bir kişi çağırıyor. Hadi son bir gol. Son bir gol son. Bir gol sonra kazanacağız maçı inşallah. Gol tamam. Attılar. Çıkış. İnşallah güzel bir şey gelir. Karakter gelmesini istiyorum. Bastım. Ya bu ne? Neyse. Bir maç yapalım. Arkadaşlar bakın. Bu kulübe gelebilirsiniz. Videolarda çıkmış olursunuz. Zorlu bir maç olacak. Frank var onlarda. B var. Bir dakika olmadı daha gol attık. Devam. E, Barley aldık arkadaşlar. Barley'miz oldu. Barley. Yeni karakter. Hem yüz altmış kredi aldık hem de Barley'i aldık galiba. Yok. Barley'i almadık. Onun kredisini aldık. Evet, Barley'i almadık. Yok, almışız. Zaten bu vardı bizde. Supercell I D olduğu için bizde vardı bu. Kere Barley ile oynayayım. Brawl okey. O cin var onlarda. Hadi atarsın. Attı, tamam, çok güzel.
Bir gol daha attık. Kazandık maçı. Devam. altı yüz altmış üç kupa olduk arkadaşlar. altı yüz altmış üç. Görevlere bakalım ne var. Bin. Bunlar da on maç yapamam onları. Hepsi Brawl Pass özel. Hepsini de tamamlamışız. Neyse video bu kadar oldu. Hadi görüşürüz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.